À ce niveau-là, face à ce type d'adversaire, pour pouvoir prendre des points. Voilà. Et l'état d'esprit a été plutôt bon, l'équipe a continué à pas lâcher, mais il faut plus de justesse à ce niveau-là.
Haklısınız. Teknik konuda gerçekten son paslarda ve pozisyonlarda daha iyi olmalıyız. Özellikle bu seviyede. Zaten bunları tam anlamıyla yerine getiremediğimiz için belki de kaybettik.
On a fini en essayant d'aller plus les chercher, d'avoir plus de 1 contre 1 dans toutes les zones. Ça n'a pas été suffisant, mais voilà. Mais c'était l'objectif.
Fener'in daha iyi oynadığı kesin. Teknik açıdan ve paslaşması sebebiyle. Evet, benim daha önceki sistemi henüz daha tam anlamıyla iyi yansıtamadık oyuna. Ama bu şu andaki yaptıklarımızda eksik durumdayız. Daha çok birebir oynamalıyız ve her yerde, her pozisyona girmeliyiz. Bunları da gerçekleştireceğiz.
Parce qu'on ne s'est pas créé suffisamment d'occasions. Mais elle s'est accrochée, elle a mis beaucoup de volonté. Après, il faut aussi plus de justesse pour que cette volonté soit mieux récompensée.
Maalesef çok hızlı bir 2-0'dan sonra evet sıkıntı yaşadık. Ama hani pozitif taraflarını da görmek lazım. Bulmaya çalıştık ekip olarak. Yeterince fırsat yaratamadık. İstediğimiz yönde de oyunu gerçekleştiremedik.
Là, c'était en tout cas pour ce match-là, oui, ça me paraissait être intéressant de faire ça, mais je ne sais pas si ça sera le cas dimanche.
Beklediğim dörtlü defansta beklediğim daha atak bir rakip ve yaratıcı bir orta sahaydı zaten Fenerbahçe tarafından. Dolayısıyla defans lazımdı. Daha maçı ortada oynayıp yönetmeyi düşünürken çok hızlı bir gol yememizden dolayı daha önce bu dörtlü defansı Lens'ta da, Lens takımında da gerçekleştirmeyi başardım ama burada söz konusu olmadı.
Équipe très très complète et qui a fait un bon match et qui a aussi utilisé nos erreurs régulièrement, et c'est eux qui ont finalement plus de transition que l'inverse.
Fenerbahçe'de çok iyi oyuncular var ve hepsinin teknik ve kaliteleri ortada ve gerçekten bu akşam tam bir takım olarak oynayabilirler. İyi bir maç çıkardılar. Bizlerin de hatalarını bulup oyunu o yönde devam ettirip kazandılar.
Difficile à accepter, mais ça commence par cette perte de balle qui est très très évitable. Voilà. Et après, il y a évidemment, quand on change de système, toujours des ajustements tactiques. Et sur le coup, on n'était pas très bien positionné.
Birinci gol zaten karşı karşıya kalınca kötü bir şekilde pozisyonu kaybettik. Orada topu kapıp da derin attığı için oyuncu daha fazla yapabileceği bir şey yoktu. Tek bir pasla gol geldi. Bu kaybı yapmasaydık bundan kaçınabilirdik. Sistemi değiştirmek için de belki de üçlü defans yapılabilirdi. Ama bu taktikleri de değerlendirip önümüzdeki maçlara bakacağız.
Avec eux, quand ils font le maximum, même si je suis déçu qu'on fasse pas mieux sur le plan technique ou parfois sur le plan du jeu, mais je serai toujours avec eux quand ils feront le maximum, comme ce soir, malgré tout ce qu'on a manqué.
Bir şey değişmiyor. Evet, istiyordum kazanmayı. Özellikle ilk galibiyetimizi burada almayı çalışıyordum. Gayret gösteriyoruz. Silahlarımızı da oyuna yansıtıyoruz. Bütün maçlar, önümüzdeki maçlar zor ve büyük maçlar. Elimizden geleni maksimum yapacağımızı biliyorum. Daha iyi yapacağını oyuncularımın inanıyorum. Onlar maksimumlarını yaptıkları sürece onların yanındayım.
Et pour retourner cette série. Donc les adversaires ne feront pas de cadeaux, personne ne nous fera de cadeaux, donc ça doit venir de nous. Voilà, quelles que soient les séries.
Genel olarak oyuncuların kendi inançlarının tabii ki bu maalesef kayıplarla azaldığını söyleyebilirim. Ama her şey bizim elimizde. Tabii ki rakipler size bunları hediye etmiyor. Ama biz yine de ilerleyen maçlarda galibiyeti alacağımıza inanıyoruz.